Ve grevler yükseliyor. Grevdeki meslektaşlarımız yalnız kalmamalı. Sesleri daha fazla duyurulmalı. Gazeteciliğin finansmanı giderek zorlaşıyor. Kurumsal ve etkin bir demokrasi, bağımsız yaygın bir medya denetimiyle, güçlü bir yerel yönetim de güçlü ve bağımsız yerel medyayla mümkün. Yerel gazeteler çok zor koşullarda yayınlanıyor. Yerel medyanın güçlenmesi için yeni yollara, yöntemlere ihtiyacımız var. Başta istihdam olmak üzere gazeteciyi güçlendirecek yeni kriterler belirlememiz gerek. Anadolu kentlerinin ekonomik döngüsünde ağırlıklı yer tutan sektörlerde sermaye yapısının tekelci biçimde yoğunlaşması ve bu yoğunlaşmada yabancı sermayenin genişleyen gücü yerel gazetelerin reklam ve ilan olanaklarını da geriletiyor. Sektörlerdeki şirketlerin büyük kentlerden hatta yurt dışından yönetilen stratejileri ulusal kanallara ve yaygın sosyal ağlara yöneliyor. Reklam pastasından en büyük dilimi alan bu büyük teknoloji devlerinin beslendikleri medyayla gelirlerini adaletli biçimde paylaşmasının zamanı geldi bizce. Basın İlan Kurumu bugünkü yapısıyla hem ulusal hem yerel medyanın üzerinde bir vesayet oluşturmuş durumda. Kamu ilanlarının adil dağıtımı ve editoryal bağımsızlık için birlikte mücadele etmeliyiz. Basın İlan Kurumu'nun yerel medyanın dijital dönüşümüne destek vermek amacıyla yürürlüğe koyduğu yeni mevzuat hükümlerinin yerel basının lehine olmak üzere esnetilmesine ihtiyacımız var. Bağımsız bir gazetecilik için yeni genel gelir modellerine kafa yormamız ve bu gelir modellerini çeşitlendirmemiz gerekiyor. Platformlar üzerinden kolektif üretimleri yaygınlaştırmalıyız. Sürekli değişen teknolojiyi daha iyi kullanmak ve yeni tehditlerle mücadele etmek için gazeteciler eğitimler ve deneyim paylaşımlarıyla desteklenmeli ve güçlenmeli. Gelişen iletişim teknolojilerinin olanakları basın için yeni fırsatlar yaratıyor kuşkusuz. Ancak haber merkezi yazı işleri gibi gazetecilerin organik gelişimini ve kolektif etkileşimi güçlendiren yapıların zayıflaması mesleki deneyim aktarımını ve düzeyi olumsuz etkiliyor. Bu riskler üzerine kafa yormalı, teknolojinin haberciliği aşındırmasına da izin vermemeliyiz. Basın ve ifade özgürlüğü alanını daraltan baskılar, bağımsız ve eleştirel gazetecilik çabalarını evrensel etik ilkelerden koparmamalı. Mesleğin itibarını korumak için gazetecilik kriterleri temel olmalı, belirleyici olmalı.
Birinci basın kampı yüz yüze iletişimin çözüm yollarını konuşarak, tartışarak aramanın önemini gösterdi. Bu doğrultuda kampın geleneksel hale gelerek ikincisinin örgütlenmesine şimdiden başlanması için çalışmalar yürütülmesi gerekiyor. Kamp önümüzdeki sene daha kapsayıcı olmalı. Kamptaki tartışmalardan bir belgesel hazırlanmalı ve yaygın gösterimleri yapılmalı. Kamptaki tartışma ve oturumları kitaplaştırarak kampa katılma fırsatı bulamayan meslektaşlarımıza ve demokratik kitle örgütlerine ulaştırılmalı. Bizler 4 gün boyunca bol bol konuştuk, tartıştık, konuşmaya, tartışmaya ve çalışmaya devam edeceğiz elbette. Ancak bu arada bugün burada olamayan bizler de tüm kamptaki katılan meslektaşlarım adına, arkadaşlarım adına size buradan yanımızda olamayan, şu anda cezaevinde bulunan tüm gazetecilere buradan selam yolluyoruz.
Teşekkür ediyoruz Ceren Sözeri. Ceren hocamız ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Kimdir bu insanlar diye merak ediyorsanız bir inisiyatif kullanıyorum Özlem abla kontenjanından. Sevgili basın kampı, BAMAT, kampı mümkün kılan herkes, orada duran, burada bekleyen, görüyorum ben hepiniz orada duruyorsunuz. Şöyle bir alayım mı sizi şuraya? Beraber bir toplu fotoğraf için sahnenin ön tarafına Kazım'cığım sen de dahil olmak üzere.
Bu kadar alkışla gelmezler, gelmezler bu kadar alkış.
Lütfen, alo, gelirler, gelirler. Sevgili 4 günlük kampın kahramanları herkes, Murat Bey, Veli, tek tek isim isim saydırmayın bana lütfen.
Az alkış var, az alkış var. Gizem.
Arzucuğum, Gizem, herkes oraya, buraya, nereye geliyorsanız bir fotoğraf için.
Öyle mi geldiniz? Gelin, o da olur, o da olur.
Hadi buyurun Ümit'ciğim, Bamat.
Süpersiniz.
Kazım ne yapıyorsun? Gel burada çekersin. Gel lütfen Arzucuğum. Ümit lütfen eksik bıraktığım isimleri say. Bir toplu fotoğraf.
Buradan izleyicileri çekebilirsin belki Kazım.
Biz 4 günde zaten hiç bir araya toplanamadık. Fotoğraf çekinemedik.
Evet, böyle bir durum yok. Yani ben işte elimden geleni yapıyorum. Haydi gençler biraz hızlı.
Bir kısmı yazıyor, bir kısmı fotoğraf çekiyor, bir kısmı
Alo. Hadi lütfen.
Yağız hala bırakmıyor makineyi yalnız.
videosunu yapıyor derken
Ben de Yağız'cığım sen de hadi lütfen lütfen.
Yağız.
Gençler lütfen.
hızlı. Hızlı hızlı, çabuk çabuk çabuk.
Lütfen. Kampı mümkün kılan her... Aa yaşayın ya bak il başkanımız çekiyor fotoğrafı. İşte budur. İşte İzmir farkı. Buyurun efendim. Evet bak öyle o hareketler güzel, öyle atlamalar falan. Bravo.
Gel, gel, gel.
Biz yapamıyoruz diye. Veli. Sen mi çalacaksın? Şeyi çal ya, hiç dinlemedik onu ya kamp boyunca. Yaz gazeteciyi çalsana ya. Çok özledik. <laughs> Hiç dinlemedik. Kampta belki 500 kere çaldı bu şarkı. Her sabah 9'da içtima gibi. Yaz, yaz, yaz gazeteci. Allah'ım tamam yazıyoruz diye uyanıyorduk ya. <laughs> Efendim alkışlarla 1. İzmir Basın Kampı.
Haber ön tarafta. İl başkanı gazetecileri çekiyor bu sefer.
Ya tabii ki elbette. Onlar da buradalar. İl başkanı şu anda gazetecileri fotoğraflıyor. Tebrik ediyorum. Gençler seneye de var mısınız?
Olalım mı?
Yaşasın özgürlük, yaşasın gazetecilik, yaşasın bağımsız medya, yaşasın Türkiye, yaşasın laiklik, yaşasın dostluk, kardeşlik, eşitlik. Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. Evet, bu bir şey diyor musun? Değil mi?
Hala çıkmayanlar var tabii. Onlar da.
Var mı? Onları tespit ettik mi? İfşa edecek miyiz? Tabii ki. Evet, gazeteciler olarak tabii ki ifşa edeceğiz. Çok teşekkürler. Ellerinize, yüreklerinize, ayaklarınıza sağlık.
Büyük alkışlarla.
Efendim bu basın kampı kafasıydı. Basın kampı kafasından 90'ların kafasına hazır mıyız? <laughs> Ay ben çok heyecanlıyım. Seneler sonra <laughs> çılgınca dans edeceğim. Akit istediği manşeti atabilir. Umurumda bile değil.
Yeni Asır da var. Yeni Asır da unutmayalım.
Aa, o da mı yapıyor?
O İzmir versiyonu ya.
Ha, ben bilmiyorum. Ben ona hiç denk gelmedim. Benim belalım Yeni Akit genellikle. Yani Halk TV'de ana haber sunarken Özlem Gürses alkol alıp ana habere mi çıktı? Soru işareti. Haber bu. Nereden? <laughs> Abi kafalarından bir cümle koyup haber yapıyor. Bir tane fotoğraf falan. Evet. Harika bir ödül töreniydi. Harika bir kamptı. Harikasınız hepiniz. Gidelim o sürekli çamur attıkları, hepimizin ne kadar özlediği, kızla erkekle eğlenebildiğimiz, bir seviyede birbirimizle sohbet edebildiğimiz güzelim 90'lı yıllara, Türkiye'ye, o eski Türkiye'ye.
Old Laik Days.
Old Laik Days'e meğer ne güzelmiş, değerini bilememişiz. Değerini bilememişiz. Kafa Radyo'nun kafası, Nihat Sırdar kafası, 90'lar kafası. Dans ediyor muyuz Seferihisar? Evet ya, evet, evet, evet. Hadi o zaman buyurun efendim.
Efendim Özlem Gürses.
Cenk'cim.